Tam elli bir gün sonra iş yerlerine kavuştular. Abi saatler olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasıl, yeni uygulamadan memnun musunuz?
Hep olması gereken şeyler. Abi üç dört kişi var. Öyle değil mi?
Evet.
Şimdiye kadar olmadığı yanlış. İnşallah bundan sonra da böyle devam eder.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında yirmi bir Mart'tan itibaren kapatılan berber ve kuaförler bugün itibariyle yeniden hizmete açıldı.
Evet, eee, Sayın Bakanımıza teşekkür ediyoruz. İki aydan beri berberler kapalıydı. Şimdi açıldı. İnşallah tıraşımızda olacağız. Yani bu uygulamanın sürekli devam etmesini istiyoruz yani.
Evet. Uygulamadan memnunsunuz.
Memnunuz, evet. Berberlerin, kuaförün açılmasını istiyoruz.
Evet. Tek kullanımlık havlular, örtüler.
Aynen, evet. Arkadaşımız hepsini temin etmiş. Kendisine çok teşekkür ederiz. Tamamen hijyenik ve sağlıklı bir şekilde tıraşımızda olacağız inşallah.
Peki bu süreç nasıl işleyecek? Berberler öncelikle sabah sıfır dokuz ile akşam yirmi bir saatlerinde hizmet verebilecek. Öncelikle berberinizden randevu alacaksınız. Berbere geldikten sonra görmüş olduğunuz bu dezenfektan ile kendinizi güzelce dezenfekte edeceksiniz. Ardından maskenizle birlikte berberin de maskesi takılı şekilde bu koltuğa oturacaksınız. Koltukta berberiniz size tek kullanımlık örtü ile tek kullanımlık saç yıkama havlusu kullanmak zorunda. Berberlerde eskiden olduğu gibi artık sakal tıraşı olamayacaksınız. Sakal tıraşı geçici bir süreliğiyle yasaklandı.
Mutluyuz. Ee, elli bir gündür dükkanlarımız kapalı. Yani hiçbir gelirimiz olmadan evlere kapandık. Ee, tekrar işlerimize başlamakla mutluyuz tabii. Ramazan dolayısıyla yani sürelerin kısa olması ama gene de işimiz oluyor Allah'a şükür. Devam.
Peki bu e, tek kullanımlık havlu olsun, örtü olsun, onlar sizce mantıklı oldu mu?
Yani mantıklı ama e, işte temin etme konusunda biraz sıkıntılarımız var. E, Malum piyasa bir anda coştu, fırsatçılar açıldı. Bu konuda şikayetçiyiz. İnşallah bunlar da düzelir.
Evet sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi biz de yaklaşık iki aylık bir sürenin ardından tıraşımızı olduk.
Sevgiyle hep birlikte bunu da yeneceğiz. Evde kal Türkiye.